Merhaba arkadaşlar. Birkaç İlmek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğumuz eldivenin yapacağız. Eldivenimizin yapılışı çok basit arkadaşlar. Bir saatte bile kolaylıkla örebilirsiniz. Ben eldivenim için kalınca bir ip tercih ettim. Yün içerikli. Elimde öyle bir ipim vardı. Değerlendirmek istedim daha doğrusu. Şöyle ipimi göstereyim. İpim kartopunun ipiydi. Yalnız kağıdını bulamadım. 100 gramı 170 metre uzunluğunda şöyle kalınca bir ip arkadaşlar. Tığ numaram da 4,5. Şöyle görünüyor mu bilemedim. Evet, 4,5 numaralı tığla öreceğiz. Önce lastik kısmından başlayacağız. Sonra üst tarafları öreceğiz. Beraberce başlayalım eldivenimize. Dediğim gibi arkadaşlar bir saatte bile kolaylıkla yapabilirsiniz. Öncelikle burada bir düğüm atıyorum ve 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 <clears throat> ve 12 ilmeğimi zincirimi çektim. Şimdi tığımızın başını doluyoruz. 1, 2, 3 zincir atlayıp 4. zincirimizin içine batıyoruz. Ve ikili trabzan yapıyoruz. Doluyoruz. Bir sonraki zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Doluyoruz. Bir sonraki zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde çektiğimiz bütün zincirlere ikili trabzan yapacağız. Toplamda en başta çekmiş olduğumuz 3 zincirle beraber 10 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Olması gerekiyor yani. Ve son zincirimin içine de battım. İkili trabzanımı yaptım. Şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştırayım.
Bakın en başta çekmiş olduğumuz 3 zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 3 zincirle beraber 10 tane ikili trabzanımız oldu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Şimdi ipimizi doluyoruz. Bakın yan taraftaki trabzanın başına ilmekleri var bu şekilde. Arka tarafa batıp tek kanadına batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Doluyoruz. Yine bir sonraki trabzanın tepesindeki arka tarafa batıyoruz ve yine ikili trabzan yapıyoruz. Doladım. Yanındaki trabzanın tepesinin arka tarafına batıyorum. Arka kanadına ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Arka tarafa battım ve ikili trabzan yapıyorum. Evet. <clears throat> Doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepesindeki arka kanada batıyorum. Yine bu sırada da 10 tane trabzan olması gerekecek. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, en baştaki bu zincir çekiyoruz ya, onları da bir ikili trabzan olarak sayıyoruz. Yine 1, 2 zincir çektim ve tekrar örgümü çeviriyorum. Yine ipimi doladım. Yine arka taraftaki kanada batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu gösterdiğim şekilde bu lastik kısmımızı öreceğiz. Bunu ne kadar uzatmamız gerekiyor derseniz ben kendim için yaptığımda 12 sıra olarak yaptım. Yalnız siz kendi bileğinizi ölçerek yapabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Tam ölçü olmuş olur. Bana 12 sıra yeterli geldi. Siz belki 11 sıra yeterli gelir ya da 13 sıra yeterli gelir. Ona göre sırayı tamamlayıp bileğinizi ölçerseniz daha net yapmış olursunuz. Şimdi ben bunu da yaptığım gibi 12 sırayı tamamlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben toplamda 12 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi size enini ve uzunluğunu da vereyim ki farklı kalınlıkta bir iple ördüğünüz zaman ölçüleri tabii ki de değişebilir. İnce iple ördüğünüz zaman 9 ilmek başladı, 9 pardon 12 zincirle başladığınızda ebatı küçülecektir. Çünkü benim ipim de kalın, tığım da kalın. İnce bir ip ve ince bir tığla ördüğünüzde dediğim gibi ebatı küçülecektir. Siz de ona göre yapabilirsiniz. Benim lastiğimin boyu 6 santim olmuş. Eni pardon. Uzunluğu da şu şekilde ölçelim. 15-15,5 santim civarlarında olmuş. Bu benim için yeterli bir ölçü. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde benim bileğime tam geldi. Siz dediğim gibi kendi bileğinize ölçerek yaparsanız çok daha iyi olur. Başlangıç zincirlerini dediğim gibi istediğiniz boyutta da tutabilirsiniz. Eni daha uzun isterseniz zincir sayısını artırabilirsiniz. Eni daha küçük olsun isterseniz sayıyı düşürebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar örgümü şu şekilde çeviriyorum. Birleştireceğim çünkü buradan. Şöyle ben tek renk öreceğim için direktmen ipimi koparmadan tığımla devam ettim. Siz bunu farklı renklerle de elinizde kalan renkleri değerlendirmek adına farklı farklı, farklı renklerle de yapabilirsiniz. O zaman buradaki ipi biraz uzunca bırakıp kesip dikerek de, iğneyle dikerek de yapabilirsiniz. Ben direkt aynı iple devam edeceğim için tığla birleştiriyorum ki ipimi koparmak istemiyorum. Şöyle köşeden karşı köşeden birleştirdim. Tekrardan bir bu taraftan bir bu taraftan alıp bu şekilde sıkılaştırıyorum, birleştiriyorum. Karşılıklı ilmeklerimi geçiriyorum ve ipimi alıyorum. Evet, bu şekilde köşeye kadar birleştirmemi yapacağım. Şu köşeyi de daha <clears throat> sağlam bir şekilde yapalım.
Evet. Şimdi bu ipimizi arka tarafa alıyoruz. Birleştirdik. Şimdi burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve buradaki ipimi doladım ve şu buradaki birleştirdiğim noktaya tekrardan batacağım. 1, 2 de çıkardım. İkili trabzan yaptım. Tekrardan aynı noktaya batıyorum ve bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirle birlikte 3 tane trabzanım olmuş oldu. Sonra ipimi doluyorum. Şu araya batmak yerine şu hemen kenara batıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet. Tekrardan ipimi doluyorum. Şuraya batmak yerine, bakın bu aradaki zincire batmak yerine tam uç noktasına batıyorum. Doladım. İkili trabzanlardan oluşturuyoruz. Üçlü ikili trabzanlarımız oluyor. Doladım. Tekrar buraya atlayıp şu noktaya batıyorum. 3 tane ikili trabzanlarımı yapıyorum. Doladım. Tekrardan buradaki noktaya batıyorum. Doluyorum. Tekrardan şu ara noktaya batıyorum. Hızlı yapmaya çalışınca ip kayıyor. <clears throat> Doladım. Tekrardan şu noktaya batıyorum. Doluyorum. Şuradaki noktaya batıyorum. Dip dibe olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan buradaki noktaya batıyorum.
Doladım. Tekrardan bu noktaya battım. Evet. Sonuncusunu da yaptım. Şimdi arkadaşlar burada en baştaki çekmiş olduğumuz üçlü zincirin tepesine batıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi yani battığımız noktalar aslında arkadaşlar şöyle söylesem daha kolay olacak. Hep bakın birleştirme şu kısımların, yükseltili kısımların tepelerine batıyoruz. Bakın bir sıranın, her sıranın başına diyeyim daha kolay olur. Birinci sıranın başına battım, ikinci sıranın başına battım, üçüncü sıranın başına battım. Toplamda 12 tane bu şekilde üçlü bölümlerimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane üçlü bu bölümlerden oldu. Şimdi bu şekilde ilk sırayı tamamladık. Bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi doluyorum ve boşluğun içine batıyorum. 1, 2, bir daha. Evet, bakın 3 tane yine ikili trabzanımız olmuş oldu. Tekrar ipime doladım. Yine buradaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet. Bu şekilde hep aralara batarak devam edeceğiz. Doladım. Araya batıyorum. Hep aralar üçlü şekilde devam edecek. Evet. Şimdi ben yine bu şekilde devam edeceğim. Sırayı bitirdiğimde burada sonuncusunu yaptığımda yine üçlü zincirin tepesine batıp ilmekleri birleştireceğim. Yine 3 zincirle bir üst sıraya çıkacağım. Şöyle göstereyim, ben parmağımı ayırmadan önce 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra örmüşüm arkadaşlar. Şimdi ikinci sıra yapıyorum. Üçüncü sıra, dördüncü sıra ve beşinci sıra. Siz bunu yine kendi elinize ölçerek yapabilirsiniz.
Şu şekilde bakın, benim için 5 sıra yeterli geldi. Sonrasında parmak boşluğunu bırakıp devam ettim. Şimdi ben 5 sırayı tamamlayayım. Geleyim, yine ölçüsünü vereceğim sizlere, sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben 5 sıramı tamamladım. Şöyle ölçüyü de vereyim. Şuradan itibaren 5,5 santim şöyle lastiğiyle birlikte ölçersek 11 santim, 11,5 santim civarı arkadaşlar. Şimdi parmak kısmını ayıracağız. Şurada bakın ben parmak boşluğunda 1, 2, 3 tane bölüm ayırmışım. Şimdi onları göstereceğim size. Bu 5 sırayı ördükten sonra yine aynı şekilde üst sıraya geçiyoruz. 3 zincirle. Yine aynı şekilde ikili trabzanlarla ilerleyeceğiz. <clears throat> Örmesi çok eğlenceli, bir de çok hızlı bittiği için hemen sonuca çabuk ulaşıyorsunuz. Bu da insanı çok daha <laughs> mutlu ediyor. Dediğim gibi bir saatte bile kolaylıkla örebilirsiniz. Hele kalın ip ve kalın tığ olunca daha hızlı ilerliyor aslında. İnce iplerle örgüyü ilerletmek birazcık zordur. Evet, yine dediğim gibi bu 6. sıradayız. Bu sırada parmak boşluğumuzu bırakacağız. Siz dediğim gibi kendi elinizin ölçüsüne göre de ayarlayabilirsiniz. Daha iyi olur. Kendi bedeninizde örmüş olursunuz. Biraz daha var.
Bakalım. Evet. 1, 2, 3. Parmak boşluğumuz şu şekilde kalacak. Ne yapıyoruz? Burada bir zincir çekiyoruz. Hemen buradaki 3 zincirin tepe noktasına batıyoruz. Evet. Ve bu şekilde birleştiriyoruz. Çok farklı değil aslında, yani çok ahım şahım bir şey değil. Bu şekilde yani sırayı tamamlamadan parmak boşluğumuzu bırakıp tekrardan aynı şekilde üçlü zincirle birleştiriyoruz. Evet, parmak boşluğumuzu bıraktıktan sonra sırayı tamamladım ve bir üst sırayı örüp sonra bu modelimize geçtim. Şimdi arkadaşlar bu sırayı da aynı şekilde tamamlayıp gelelim. Üstteki şekilli kısmı nasıl yaptığımı göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bir üst sıramı da böylece tamamladım. Yani parmak boşluğunu ayırdıktan sonra toplamda 2 sıra yapmış olduk. Şimdi bu üst taraftaki modelli kısma gelelim. Şimdi birleştirmeyi yaptım. Normalde 3 zincir çekiyoruz ama burada zincir çekmeyeceğim. Bu ilmeğimi hafiften esnetiyorum, genişletiyorum. İpime doluyorum. 1, 2, 3. ilmeğe batıyorum. Evet. 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ikili trabzan yapıp aynı noktaya batıyorum arkadaşlar. İlk 1, 2 ilmek atlayıp üçüncüye batmıştık. Aynı noktaya 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar 1, 2 atlıyorum. Üçüncü ilmeğe tığıma dolamadan ipi çek alıyorum ve bu şekilde ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ilmeğimi esnetiyorum, doluyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ve yine aynı noktaya 6 tane ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrardan bakın ipime dolamadım. 1, 2 ilmeği atlıyorum ve 3. ilmeğe ilmek kaydırmayla ilmeğimi sabitliyorum. Tekrar ilmeğimi esnetiyorum, doluyorum. 1, 2, 3. ilmeğe yine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2 ilmeğe atlıyorum. 3. ilmeğe ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Esnettim ilmeğimi, doladım. 1, 2'ye atlayıp 3. ilmeğe tekrardan 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrardan 1, 2 ilmeği atlıyorum. 3. ilmeğe ilmeğimi sabitliyorum. Esnetiyorum, ipimi doluyorum. 1, 2, 3. ilmeğe 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Son olarak geliyorum yine 1, 2 ilmeği atlayıp hemen şu ortaya giriyorum, ilmeği çekiyorum. Burada ilmeğimi sabitleyip bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Eldivenimiz bitmiş oldu. Şimdi şu ipi buradaki ilmek aralarından geçirip sabitleyip sonra da keseceğiz. Evet. Böylelikle eldivenimiz bitmiş oldu. Takalım bakalım nasıl görünüyor.
Evet. Bakın çok tatlı oldu bence. Hem tatlı hem kolay hem pratik. Herkesin çok rahat bir şekilde yapabileceği bir eldiven oldu. Şöyle az yukarıdan çekeyim. Bakın çok kolay bir eldiven tarifi. Arkadaşlar, benimle izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.